Bugün bakıyoruz bazı ilahiyatçılar İsa Aleyhisselam inmeyecek diyorlar mı? Evet. İsa Aleyhisselam ineceğini kabul etmiyorlar, inanmıyorlar. Meryem oğlu İsa öldü diyenler bir takım akıllar yürütüp felsefeler yapıp yani orada oksijen yok, nasıl yaşayacak? Böyle diyen ilahiyatçılar var mı? Var, maalesef var. E şimdi öyle bir zamana geldik ki yani hadisleri zaten kabul etmeyenler artık çuvalla maalesef. Ama Allah'ın ayetlerini de Allah'ın muradının hilafına anlatan maalesef profesör ilahiyatçılara denk geldik. Öyle bir zamana çattık yani. Ayetlerin manasını bile değiştirerek anlatıyorlar. Kafasına yatmayan adam kabul etmiyor. Zahidül Kevseri Hazretleri ne diyor? İsa Aleyhisselam'ın ruhuyla ve bedeniyle kaldırıldığı ve kıyamete yakın ineceği hakkında Kur'an'daki ayetler delil olarak yeterlidir diyor. Pek çok ayet var. Bak ayet olmasına rağmen kabul etmiyorlar. He, hadis-i şerifler, zaten hadis-i şerifleri hiç söylemiyoruz bile. Yüzden fazla hadis-i şerif var, mütevatir olmuş yani. Bu vesileyle inşallah bir iki ayet sizlerle yeri gelmişken paylaşmaya gayret edelim. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri Nisa suresi yüz elli yedinci ayeti kerimede bakın şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve kavlihim inna katelnel mesiha İsa ibne Meryem'e Resulallah. Ve Allah'ın elçisi Meryem oğlu İsa'yı öldürdük demeleri sebebiyle Allah onları cezalandırdı. Allah onlara lanet etti. Yani Yahudiler İsa Aleyhisselam'ı öldürdük diyorlar ya, işte bundan sebep Allah onlara lanet etti diyor. Halbuki وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. Ne efendim öldürdüler ne de asabildiler. وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ, onlara benzetildi. Yani öldürdükleri adam İsa Aleyhisselam'a benzetildi. Ve bakın وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. Kesin olarak onu öldürmediler. Şimdi bunu iyi anlamamız lazım. Yani şu ayet ve ondan sonra gelen ayet aslında İsa Aleyhisselam'ın öldürülmediğini, göklere kaldırıldığını net bir şekilde anlatıyor. Şimdi burada Mevla diyor ya وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ, ne öldürdüler ne de astılar. E şimdi İsa Aleyhisselam'ın efendim öldüğünü iddia edenler diyorlar ki tamam, burada Yahudilerin öldürmediğine bir reddiye var. Doğru, Yahudiler öldürmedi ama daha sonradan daha sonradan öldü diyorlar. Ama şimdi bu ayetin hemen ardından he, Mevla ne buyurdu? Bak وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا, kesin olarak onu öldürmediler. Sonraki ayet bel rafa'ahullahu ileyh. Bel bilakis, yani kendinden öncekinin aksiyle alakalı bir haber verecek. Onu öldürmediler. Bel bilakis, yani ne öldürmesi? Rafa'ahullahu ileyh. Bilakis Allah onu, İsa Aleyhisselam'ı katına yükseltti. Yani o anda olan olaylar. Şimdi Zahidül Kevseri ne diyor biliyor musun? Bu ayet İşte bu ayeti kerime, yani Nisa suresi yüz elli yedi ve ardından gelen Nisa suresi yüz elli sekizinci ayeti kerimeler, İsa Aleyhisselam'ın ruh meal ceset semaya ref'inin delilidir diyor. Ve açıklıyor. Çünkü ayet Yahudilerin biz İsa Aleyhisselam'ı öldürdük sözlerine cevap olarak geldi. Onlar bizi öldürdük diyor ya, Mevla onların sözünü çürütüyor, reddiye yapıyor. Ve İsa Aleyhisselam'ın öldürülmeyip semaya kaldırdığını ifade ediyor. Ve diyor ki bak, hep Zahidül Kevseri'nin sözü. Bazılarının dediği gibi Hazreti İsa'nın sadece ruhu yükselmiş olsa, he, o zaman bu Yahudilerin iddiasını reddetmek değil, onların sözünü desteklemek olur. Onların sözünü desteklemek olur. Yani ölünce zaten ruhu nereye çıkacak? E göklere çıkacak. He? Alliye alâ yine çıkacak. Yani ölen her Müslümanın ruhu çıkıyor zaten. Eğer böyle dersen diyor, ayet o Yahudilerin sözünü reddetmek için gelmiş, o zaman onların sözünü teyit etmiş oluyor diyor. Çünkü Allah-u Teala İsa Aleyhisselam'ı bedeniyle değil de sadece ruhuyla yükseltmiş olsaydı, he, bu o zaman Hazreti İsa Aleyhisselam'ın öldürülmesine aykırı olmazdı ki. Çünkü daha önce nice peygamberler de şehit edildiler, nice şehitler, yani müminlerden şehit olanların da ruhlarını Allah-u Teala ne yaptı? Yükseltti. Halbuki bu ayette Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yükseltilip kaldırılması öldürülmediğine delil gösterilmiştir diyor. İşte bakın, yani Zahidül Kevseri'nin bu konuda bir risalesi vardır. Onu mutlaka okumak lazımdır. Ama işte şu ayetlerdeki ifadesi zaten ne yapıyor? Meseleyi anlamamıza efendim yetiyor kıymetli kardeşlerim. Tabii daha pek çok ayetler var. O kadar çok ayetler var. Ben tabii hepsini arz etmeyeceğim ama bir iki ayet daha ifade edeyim. Çünkü yani kafamızı karıştırmadan net ifadeler. Bakın efendim Zuhruf suresi altmış birinci ayeti kerimede Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerine buyurdu. Estağfirullah ve innehu le'ilmun lis-sa'a. Muhakkak o kıyamet için bir ilimdir. Şimdi tahlil edelim bu ayeti kerimeyi. Ve innehu, muhakkak o. Buradaki hu zamiri ve innehu diyoruz ya, muhakkak o. Kim? Yani nereye gider? Daha önce zikredilen kimse o zamir ona gider. Yani sen de diyelim ki birinden bahsediyorsun. Filan geldi, filan gitti, filan şöyle yaptı. O, sonra o şöyle dedi. O dediğin zamir nereye gider? O filana gider. Kimse o. E şimdi Allah-u Teala daha önceki ayetlerde ne yapmış?
İsa Aleyhisselam'dan bahsetmiş. İsa Aleyhisselam'ı anlatıyor ve diyor ki ve innehu muhakkak o, yani o Hazreti İsa le'ilmun lissa'a, kıyamet için bir ilimdir. Tabi le'ilmun kelimesinin le'alemun diye de kıraati vardır. Sahabe-i kiramdan efendim bir kısmı da ne yapmıştır? Le'ilmun, le'alemun diye de ne yapmışlardır? İfade etmişlerdir. Bu durumda ayetin manası İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne inişi kıyamet alametidir. Evet, kıyametin alametidir İsa Aleyhisselam'ın inişi. Çünkü kaldırıldı mı? Bel rafaullahu ileyh. Evet, Allah-u Teala orada yani kesin olarak ölmedi. Kendi katına kaldırdı Mevla. Ne yapacak? Kıyamete yakında kıyamet alameti olarak efendim inecek. Ve bakın bir başka ayeti kerime, Nisa suresi yüz elli dokuzuncu ayeti kerimede de ya ifadeler çok net aslında. Yani bunlara inanmamak için, İsa Aleyhisselam'ın inmeyeceğini söylemek için yani çok zorlamak lazım, çok uğraşmak lazım. Ayetlerin manasını anlamamak için adeta direnmek lazım yani. Çünkü ayetler gayet açık ve gayet net yani. Nisa suresi yüz elli dokuzuncu ayet-i kerimede de Mevlana buyurdu Estağfirullah ve in min ehlil kitabi illa leyu'minenne bihi kable mevti. Ya ne diyor? Kitap, kitap ehlinden hiçbir kimse yoktur ki ölmeden önce ona, İsa Aleyhisselam'a iman etmiş olmasın. Yani İsa Aleyhisselam ölmeden önce ehli kitap hepsi ne yapacak? Ona iman edecek. Peki bu oldu mu? Allah'ın ayeti bu. Mevla böyle buyurduğuna göre demek ki bu tahakkuk edecek, bu zuhur edecek. Peki hala bu oldu mu? Yani ehli kitabın hepsi İsa Aleyhisselam ölmeden önce iman ettiler mi? E, evet demek mümkün değil. Zaten İsa Aleyhisselam'ı öldürdük diyenler kim? Ehli kitaptan Yahudiler zaten. He, onlar ne yaptılar? Efendim, öldürmeye teşebbüs ettiler. Öldürmeye kast ettiler. Ve sonradan da öldürdük dediler. E, o halde bu ayeti kerimede, ayeti kerimeye göre madem İsa Aleyhisselam ölmeden önce bütün ehli kitap iman edecekse, öldü diyenler buna ne diyecekler? Öyle ya, daha iman etmemişler. Bugün bile Yahudiler İsa Aleyhisselam peygamber olarak kabul etmiyorlar. Ya daha pek çok ayetler var aslında. Ama bunlar yeter. Akıllı olana işaret yeter. El akılü yekfi fil işare. Dolayısıyla burada Zahidül Kevser'de zaten açıklamalar yapmış ve İsa Aleyhisselam'ın ölmediğini, hem ruhuyla hem bedeniyle efendim semaya kaldırıldığını ve kıyamete yakın ineceğini ne yapıyor? Beyan ediyor. Ve diyor ki hiçbir hadis olmasa bile sadece Kur'an'ın ayetleri bile buna delil olarak yeter diyor. Ki yüzden fazla efendim hadis-i şerif var. İsa Aleyhisselam'ın geleceğini, nereye gelecek, geldiği zaman ne olacak, haçı kıracağı, domuzu öldüreceği, cizyeyi kaldıracağı, efendim ve bununla alakalı Deccal'ı öldüreceği. E şimdi bunların hepsini hadis-i şeriflerde beyan ediyor. Bu olaylar hepsi ne zaman olacak? İsa Aleyhisselam'ın vefatından öyle ola- önce olacak. Ha tabii bir takım akıllar yürütüp felsefeler yapıp yani orada oksijen yok, nasıl yaşayacak? Böyle diyen ilahiyatçılar var mı? Var, maalesef var. Ya bu kadar mucizeler gösteren bir peygamber, bebekken konuşan, ölüleri dirilten, babasız doğan, yani böyle bir peygambere Allah-u Teala bu kadar mucizeler lütfetmiş de senin kafana bu mu takıldı yani? Peki hala gökte nasıl oksijen yok, nasıl yaşayacak? E peki ayet-i kerimeyle sabit, Yunus Aleyhisselam'ı balık yutmadı mı? فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمٌ. Yani o kendini kınarken balık onu yuttu. Balık yuttu. Balığı da başka balık yuttu. Denizin dibine daldı. فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ. Karanlıklar içerisinde nida ediyor. Karanlıklar içerisinde nerede? Balığın karnında. O balık başka balığın karnında. O balık denizin karnında. Bir de tabii gecenin karanlığı var. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Balığın karnında tesbih ettiğini ne yapıyor? Mevla beyan ediyor. Peki denizin dibinde oksijen mi var? Denizin dibindeki balığın karnında oksijen mi var? Orada Yunus Aleyhisselam'ı yaşatan Allah, İsa Aleyhisselam'ı ikinci kat semada yaşatamayacak mı yani? Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Ashab-ı Kehf'ten bahsediyor mesela. Ashab-ı Kehf, İsa Aleyhisselam'a tabi olan müminler. Pekala, yani e, Kur'an-ı Kerim'de ayetle sabittir ki üç yüz dokuz sene mağarada uyudular. Yani üç yüz dokuz sene uyuyor, ölü gibi ama yaşıyor. Allah onları öldürmüyor, yaşatıyor. Ve üç yüz dokuz sene sonra uyanıyorlar, kalkıyorlar ve daha sonra ecelleri gelince de ne yapıyorlar? Ölüyorlar. Yani şimdi İsa Aleyhisselam'a inanan bu gençlere Allah böyle bir keramet verdi de asıl olan Hazreti İsa Aleyhisselam'a böyle bir mucize niye veremesin Allah? Ha bir de e, şöyle bir tabii delil getiriyorlar. Yani İsa Aleyhisselam'ın e, gelmesinin mümkün olmadığını şu ayeti ifade ederek وَلَاكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. Lakin Allah'ın Resulü nebilerin hatemidir. Yani son peygamberdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamber gelmeyecektir. O halde İsa Aleyhisselam'ın gelmesi de bu ayete uygun değildir e, diyorlar. Bunu nasıl anlamalıyız? Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra, he, çünkü Peygamber Efendimiz insü cinnin peygamberidir ve Kur'an kıyamete kadar bakidir.
Ha, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra yeni bir kitap, yeni bir şeriat getirecek bir peygamber gelmeyecektir. Yani yeni bir kitapla, yeni bir şeriatle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği ahkamı neshedecek bir peygamber gelmeyecek. Yani İsa Aleyhisselam gelecek ama İncil'le gelmeyecek. O da ne yapacak? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatine uyacak. Evet. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir beyanı var. Yani hani Hazreti Ömer radıyallahu anh bir keresinde havranın önünden geçerken içeride Tevrat okuyorlardı da kulak verdi Hazreti Ömer radıyallahu anh. Daha sonra Hazreti Ömer geldi Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki ya Resulallah böyle böyle. Geçerken yani havranın önünden geçerken Tevrat okuyorlardı, dinledim. Yani uygun mudur değil midir? Belki bunu soracak. He? Belki bu konuda bir cevap almak istiyor. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? لَوْ كَانَ مُوسَى بَيْنَ أَظْهَرِكُمْ مَا حَلَّ لَهُ اِلَّا اَنْ يَتَّبِعَنِي. Şayet Musa aleyhisselam aramızda olsa bana uymaktan başka hiçbir şey ona helal olmaz. Yani Kur'an'la meşgul olun. Tevrat'ı dinliyorsun da Tevrat'ın geldiği peygamber gelse ne yapacak? Kur'an'a uyacak, bana uyacak. Bana uymaktan başka hiçbir şey helal olmaz. Dolayısıyla İsa Aleyhisselam da geldiği zaman ne yapacak? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatine uyacak. Ee, peki o zaman kafaya şöyle bir soru takılabilir. Madem yeni bir şeriatle gelmeyecek, hani hadislerde geçen haçı kıracağı, domuzu öldüreceği ve efendimizin cizyeyi kaldıracağı gibi bir takım hükümler ne olacak? Yani bunlar yeni bir hüküm değil mi? Denilecek olursa, peki böyle yapacağını nereden biliyoruz? E Resulullah söyledi sallallahu aleyhi ve sellem. Hah, işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle olacağını zaten kendisi haber veriyor. Böyle olacak diyor. İsa Aleyhisselam gelecek, böyle yapacak diyor. Yani bu ne demek? Benim şeriatime göre İsa Aleyhisselam'dan sonra böyle olacak demektir. O da ne olmuş oldu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği şeriate göre hareket etmiş oldu kıymetli kardeşlerim. Evet. Şu anda göklerde, ikinci kat semada, Miraç'la alakalı hadis-i şeriflerde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyan ediyor. Bunu ifade ediyor ve kıyamete yakın inecektir. Ve bakıyorsun İmam-ı Azam'ın Fıkıh Ekber'inde ne buyurdu? Kıyamet alametlerinden nüzûl-i İsa haktır diyor. Evet, Şerhül Emal'de de ne demiş mesela? Ve İsa sevfe ye'ti thümme yu'ta dideccalin şakiyyin zî hibalin. Evet, İsa Aleyhisselam gelecek ve kafir ve fasit olan Deccal da ne yapacak? Helak edecektir. Ehli sünnet itikadı böyledir. İsa Aleyhisselam hem ruhuyla hem bedeniyle göklere yükseltilmiştir.
Sağdır, diridir. Ha tabii biz efendim muhtevasını bilmediğimiz bir hayat tarzıyla yaşıyordur ve ne yapacaktır? Kıyamete yakın inecektir ve kıyametin en büyük alametlerinden biri de İsa Aleyhisselam'ın nüzulüdür kıymetli kardeşlerim.